Hmm. Nasıl taze, çıtır çıtır yer misin?
Yok canım.
Anne bir ıspanaklar var burada. İnanamazsın. Ya o kadar taze ki. Yağlar, peynirler, yumurtalar, her şey yani.
Ee, bu yanmıyor.
Ha, o bozuk o.
E, yemeği nasıl yapacağız?
Sen dur, bekle. Bunu da yapacağız.
Bu ne zamandır bozuk?
Vallahi bir ay olmuştur. Hiç vaktim yok ki yaptırmaya. Anne, ne bakıyorsun öyle dünyanın sonuymuş gibi? Ay alt tarafı bir ocak.
Alt tarafı bir ocak. Alt tarafı bir mutfak. Alt tarafı bir ev. Tamam. Babandan para alma. Ama daha iyi bir ev tut. Lütfen. Ben vereceğim kirasını.
Anneciğim, ben iyiyim burada. Mutluyum. Niye anlamıyorsun?
Bu sefalette nasıl mutlu olursun? Ben seni böyle mi yetiştirdim? Bir elin yağda, bir elin baldaydı.
Doğru. Çok doğru. Bir elim yağda, bir elim baldaydı. Ama evde huzur yoktu. Sen de bunu çok iyi biliyorsun. Al ye hadi şundan. Çok güzel vallahi bak.
Bak, abin sana ne yolladı? Türkiye'ye daha gelmemiştir dedi.
Ya canım benim. Nasıl da biliyorsun sevdiğimi?
Abine söylemedim.
Neden anne? Ben Yılmaz'ı sevdiğimi kimseden saklamıyorum ki. Söyleseydin.
Müjgan, ne kadar rahat söylüyorsun. Ne deseydim ha? Kardeşin katilin birine aşık olmuş, baban da onu evlatlıktan reddetti mi? Ha?
Çok sağ ol anne ya. Bu mu bulduğun kelime? Katil. Çok güzel.
Neyse. Bunları sonra konuşuruz. Ben bir yemeğe bakayım. Sönmüş bu.
Tüp bitmiş. Harika. Müjgan!
Ne oldu?
Tüp bitmiş.
Tamam. Tamam, panik yapma. Bırak, her şeyi bırak. Ee, kulübe gideriz. Akşam yemeğimizi güzelce orada yeriz, tamam? Buyurun.
Hayırlı akşamlar yenge.
Hayırlı akşamlar da e, yanlış geldiniz herhalde siz.
Yok yok, yanlış bulundu. Get, getirin arkadaşlar.
Ne oluyor?
Dikkat edin. Gel. Burası lütfen. Aman dikkat edin oraya.
Ne oluyor dedim Yılmaz.
Senin ocağın bozulmadı mı?
Bozuldu da.
Ee?
Ama bana fırınlı ocak getir demedim ki.
Senin vaktin yoktu, ben aldım işte.
Olmaz öyle şey. Allah aşkına söyle şunları götürsünler geri.
Ya adamlar buraya kadar getirdi, olur mu öyle şey? Sen beni kırıyor musun?
Ya gerçekten ben bunu kabul edemem. Bu ne ya?
Ben sana şunu alamayacaksan bizim ilişkimizin ne manası var? Hı?
İyi akşamlar.
Hay Allah, misafirim varmış. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Ben misafir değilim. Müjgan'ın annesiyim. Sevil.
Ha, öyle mi? Memnun oldum ben de Yılmaz. Yılmaz Akkaya, Müjgan'ın.
Biliyorum. Sizden haberim var. Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Yılmaz abi.
Ha, tamam mı? Çalışıyor değil mi baktır?
Canavar gibi.
Ah. Sağ olsun.
Hayırlı akşamlar abi.
Emrivaki yaptığının farkında mısın?
Başka türlü değiştirmeyecektin.
Yemeğe buyurmaz mısınız? Birlikte yiyelim.
Yok ben kalmayayım, rahatsız etmeyeyim. Çıkacağım zaten.
Rahatsızlık ne demek? Memnun olurum.
Ben de çok memnun olurum. Çünkü... <clears throat> Çünkü anladığım kadarıyla annem seni daha yakından tanımak istiyor. Bence kal.
Öyle mi? Hmm. Peki o zaman.
Ben bir ocağa bakayım.
Annenin geleceğini niye söylemedin?
Benim de haberim yoktu ki. Bir baktım hastanede.
E Amerika'da değil miydi?
Amerika'daydı, dönmüş.
Ne yapacağım ben şimdi, elim ayağıma karıştı ya.
Hiç öyle gözükmüyorsun ha.
Ocağı çok beğendim. Kızım adına teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sen de bak istersin ocağa.
Hı. Bakayım. Ben de bir bakayım. Bakayım ben.
Ben de bir bakayım.
Ee, annem eti bayağı bir azalttı da o yüzden bugün ağırlıklı olarak sebze yiyoruz.
Ben sebze de severim.
Ben bir pilava bakayım.
Siz kebap sevmiyorsunuz anlaşılan.
Pek sevmem. Ama Müjgan çok ısrar ediyor, bir dene diyor.
Bence denemelisiniz. Bizim kebaplarımız nefistir.
Bu Adana'da bağımlılık yapan bir şey mi var?
Nasıl? Anlamadım.
E, Müjgan şehir kulübümüz çok güzeldir diyor. E, siz şimdi kebabımız çok güzel diyorsunuz. İkiniz de İstanbullusunuz. Nedir bu Adana'yı bu kadar sahiplenmek?
Aslında Adana bizi sahiplendi Sevil Hanım. Tabii Müjgan adına konuşamam ama... burası bana yuva oldu. Ben kendimi burada buldum. Aşkımı, manevi babamı. Mektuptan haberiniz var sanırım. Müjgan'ın babasına yazılan mektuptan. Siz sormadan ben hepsini söyleyeyim. Mektupta yazılanların hepsi doğru. Zamanında sevdiğim kıza tasallut etmeye çalışan bir adamı öldürdüğüm için hapse yattım. Eskiden oto tamircisiydim. Tahsilim yok. Lise ikiden terkim. Okulu bıraktım. Mecburiyetten. Koza elle toplanıyor. Fabrikaya geliyor. İşlendikten sonra hidrolik preslerde balyalanıyor. Sonra da satışa gidiyor. Biz babamla bunda kalmayıp iplik üretmeye başlayalım dedik. Sonra kısmet olursa kumaşa geçeceğiz.
Ee, Alaaddin Yıldızoğlu'yla ortak bir iplik fabrikası kuracak Yılmazlar.
Tekstil Kralı Alaaddin Bey mi?
Siz tanıyor musunuz?
Ben şahsen değil. Ortak tanıdıklarımız var. Çok güzel. İşinize oldukça hakimsiniz.
Teşekkür ederim. Burada öğrendim. Daha doğrusu hayat pek çok şeyi bana burada öğretti. Neyse artık müsaadenizle ben kalkayım.
E, otursaydın biraz da.
Yok yok kalkayım. Sen zaten erken kalkacaksın. Sevil Hanım da yol yorgunu. Ben çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de.
Ben mutfaktayken çok sıkıştırdım seni.
Canım okudu.
Ya bir dalga geçme.
Yani bilmiyorum, bir şey demedi. Sence sevdin beni?
Önemli mi?
Senin için önemli değil.
Benim için sadece sen önemlisin.
Benim için de sen. Hadi iyi geceler.
Evet.
Ne evet?
Anne çatlatmasana, bir şey söyle. Beğendin mi? Nasıl buldun?
Çok beğendim.
Vallahi mı?
Çok dürüst biri. Hiçbir şeyi saklamadan bir bir anlattı. Çok da yakışıklı.
Yakışıklı değil mi?
Ben oturup kalkmasını biliyor. Düzgün konuşuyor. İstanbul terbiyesi aldığı belli. Ama sana uygun mu?
Neden? Lise ikiden terk diye mi?
Müjgan, bu durumun mesele olmayacağını zannediyorsun. Ama yanılıyorsun. Olur. Her zaman olmuştur. Ayrıca sadece tahsil meselesi de değil. Çiftler aynı kültürden olmadığı zaman...
Anne bir an ümitlenmiştim biliyor musun? İlk defa. Bu defa beni mesut edecek bir şey söyleyeceksin sanmıştım ama... Hala her zamanki hiç kimseleri beğenmeyen Sevil Hanım'sın.
Müjgan, ben senin iyiliğin için... Müjgan, ben senin mesut olmanı istiyorum. Yanlış bir adım atıp bedbaht olmanı istemiyorum.
Sen çok doğru bir adım attın değil mi anne? Babam da sen de üniversite mezunuydunuz. İkiniz de varlıklı ailelerden geliyordunuz. Peki neden mesut olamadınız anne? Niye abimi de beni de küçücük yaşlardan itibaren yatılı okullara gönderdiniz? Halbuki kağıt üstünde ne kadar güzel bir evliliğiniz vardı değil mi? Ben Yılmaz'a aşık oldum anne. Onu her düşündüğümde benim şuramda kuşlar uçuyor. Biliyor musun? Evet, tahsili yok, diploması yok, hiçbir şeysi yok. Ama o kadar güzel bir kalbi var ki. Yılmaz benim bu hayatta tanıdığım en güzel insan.
Benim onayımı mı istiyorsun?
Annemsin. Onayını istemez miyim?
Madem Yılmaz'ı bu kadar çok seviyorsun, onunla mutlu olacağına inanıyorsun, bana diyecek bir şey kalmıyor.
Gerçekten.
Anne. Anne. Anneciğim.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.